Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için çözmek istediğim çok sağlam bir sorun var. Gerçekten birçok kişiyi de böyle faka bastıracak, böyle karşısında soruyla bakışabileceğinizi düşündüğüm çok sağlam bir soru. Sorumuz Ergi Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan. Her sorumda olduğu gibi, her videomda olduğu gibi diyorum ki bir öncelikle videoyu durdur, soruyu kendin yorumlamaya çalış. Sonra gel bak bakalım biz nasıl pratik şeyler katacağız bu soruya. Daha sonrasında bunu düşünürsen, aa evet ben böyle düşündüm ama işte bunu da düşünebilirmişim. Direkt olarak düşünmeyi değil de neyi eksik düşündüğünü gösterirsen kendine, işte o zaman çok daha sağlam bir kazanım olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bu dediğimi uygula, soruyu durdur. Önce bir bakış. Hiçbir şey de yapamazsan bir bak bakalım soruyu nereye kadar götürebiliyorsun. Ve daha sonra videoyu aç ve benim çözümümü de birlikte yorumla diyorum. Hadi bakalım, eğer hazırsan al kalemin eline, başlayalım çözüme. Dik koordinat düzleminde f doğrusal fonksiyonun grafiği ile f ve f'nin tersi fonksiyonlarının grafiği şekildeki gibi bize verilmiş. Şimdi buradaki boyalı bölgenin alanının 1 olduğunu biliyoruz ve bu denklemi sağlayan x değerini bulmak istiyoruz. Şimdi soruya bakarsak o kadar az veri var ki, hatta tek bir verim var, o da işte buradaki 0'a 3 değeri. Öncelikle tabii ki ben de bana verilen veriyi kullanmaya çalışacağım. F bileşke F, burası 0'a 3 noktası olduğu için F0'ın ben 3'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi F0'ın ne olduğunu bilmiyorum. Öncelikle F0 değerine A diyelim. O zaman burası A olduğu durumda FA değerim de kaç olacakmış? 3 olacakmış. Şimdi geliyorum, F0'ın A olduğunu biliyorum. O zaman F fonksiyonunda x yerine 0 koyduğumda y'yi kestiği yer ne olacak? A olacak. Aynı şekilde bu da F'nin ters fonksiyonu olduğu için burada bir geçişme yaparsam F'nin tersinde A'nın da aslında 0 olduğunu bilirim. Dolayısıyla burası da A diyebilirim. Aynı zamanda FA değerinin de kaç olduğunu biliyorum? 3. O zaman ben buranın A olduğunu bulduysam hemen bu fonksiyonda, yani F fonksiyonunda x yerine A yerleştirdiğimde bunun da karşılığının yine 3'e eşit olduğunu elde etmiş olacağım. Aynı zamanda F ile F'nin ters fonksiyonu neye göre simetriktir? Tabii ki y eşittir x doğrusuna göre. O yüzden diyeceğim ki F ile F'nin tersinin birleştiği bu yerden işte aynı zamanda benim y eşittir x doğrum geçecek. Yani bunu şu şekilde ben de sizin için resmetmeye çalışacağım. Bu da y eşittir x olsun. Hatta şu an bunu çizdiğim anda bir de şunu yorumladım. Bak burada y eşittir x ile y eşittir f'nin tersinde x'i aslında birbirine eşit yapan x değerini bulmak istiyorum. Ki o da y eşittir x fonksiyonuyla f'nin ters fonksiyonunun kesişim noktası. Yani benim amacım aslında bu noktanın apsisini bulmakmış dedim. Aynı zamanda soruda bir tane daha bilgim vardı. O da boyalı bölgenin alanının bize 1 olduğu verildiği. Şimdi elimde turuncu boyalı bölgenin bir üçgen olduğunu görüyorum. O zaman öncelikle bu veriyi kullanmaya çalışırsam bu üçgenimin tabanı burası 3 eksi a. O zaman taban Çarpı yükseklik bölü 2 dediğimde işte bu 1'e eşitmiş. Yani buradan yükseklik işte burada h dediğim değerde 2 bölü 3 eksi a'ya eşit olacakmış. Yani ben buranın aslında uzunluk olarak 2 bölü 3 eksi a olduğunu buldum. Aynı zamanda bu y eşittir x'in üzerinde olduğu için demek ki burası da yine aynı şekilde, yani buradaki şu an yeşille taradığım kısımda 2 bölü 3 eksi a'ya eşit olacak dedim. Şimdi artık diğer verilerime geçiyorum. Neler kullanabilirim burada? Öncelikle ben f fonksiyonunun doğrusal bir fonksiyon ya, bu verilenlerden eğimini bulabilirim. Bak şimdi burası a'ya a, ben buranın a olduğunu a olduğunu, o zaman üst kısmının da demek ki 3 eksi a'ya eşit olduğunu biliyorum. Şimdi burası x'e paralel olduğuna göre işte bu doğrumun eğimi karşı bölü komşudan 3 eksi a bölü a'ya eşitmiş dedim. Şimdi aynı zamanda ben bu eğimi a'ya bağlı, bak buradaki açımla buradaki açımda yöndeş olduğu için işte burada elde edilen aslında üçgenden de bulabilirmişim. Şimdi bu üçgenimi şöyle tekrar senin için dışarıda resmetmeye çalışacağım. Komşusunun 2 bölü 3 eksi a olduğunu biliyorum. Karşısı ise alt parça 2 bölü 3 eksi a'ydı ama bir de üstünde a'lık bir parça vardı. Yani burası da a artı 2 bölü 3 eksi a'ya eşit. İşte aynı eğimden bahsettiğime göre benim eğim açım burası ya. Şimdi buradan yine tanjantı hesaplamaya çalışırsam bu eğim aynı zamanda karşı bölü komşuya eşit. Şimdi buradan payda eşit dediğimde 3a eksi a kare artı 2 bölü 3 eksi a oldu. Aşağıda zaten 2 bölü 3 eksi a vardı. O zaman öncelikle buradan 3 eksi a'lar tık tık birbirini götürüverdi. Şimdi de içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 6 eksi 2a değerim. A ile çarptığım zaman 3a kare eksi a küp artı 2a'ya eşitmiş. Elime 3. dereceden bir denklem geldi. Muhakkak sıfırlayıp çarpanlarını ayırarak kök bulmaya gideceğim. Şimdi hepsini sol tarafa geçirirsem a küp eksi 3a kare. Lütfen burada polinomik bir şeyler gördüğünüz zaman Dalton gibi dizin. Yani dereceyi her zaman küçükten büyüğe doğru sıralayın. O yüzden önce küplü olanı yazdım. Sonra a kareli olanı. Sonra 2a'yı sol tarafa geçirdiğimde eksi 4a gelecek. Bir de sabit sayım ne? 6. İşte artık şu yukarıdakileri sileceğim. Diyeceğim ki elimde 3. dereceden bir ifade var. Ve ben buradaki aslında a'yı bulmak istiyorum ya. Yani benim aslında bu 3. dereceden denklemin köklerine ihtiyacım var. Pekala hocam, şu an baktığım zaman ben burayı çarpanlarına ayırabiliyor muyum? Hayır. İşte eğer çarpanlarına ayrılamıyorsa ya da bu bir şöyle küp açılımı değilse işte o zaman ilk kökümü deneyip yanılarak bulacağım. Bunun için de kolaylık olsun diye en sağdaki sayım var ya, 6 sayısı. İşte bunun bölenlerinden olacak. İlk deneyeceğin sayı 1 olsun. Genelde zaten 1 o denklemi sağlayan sayılardan biridir. 1 olmadıysa eksi 1 dene. Hadi olmadı 2'yi dene diye gideceğiz. Ama öncelikle 1'i deniyorum.
A yerine 1 yerleştirdiğimde 1 eksi 3 eksi 4 artı 6. 7 eksi 7 0 yapıyor mu? Yapıyor hocam. Demek ki şu an elde ettiğimiz bu denklemin köklerinden bir tanesi 1'miş. O zaman ben herhangi bir denklemi oluştururken x eksi kök, x eksi kök diye oluşturuyorum ya. İşte bu da a'ya bağlı olduğu için ben bu denklemi a eksi kök, yani bir köküm kaçtı? 1'di şeklinde yazabilirim. Yani benim böyle bir çarpanım var. Bir tane de burada bir çarpanım var. Onu bilmiyorum ama işte bu ikisini çarptığımda buradaki küplü ifadeyi elde edeceğimi biliyorum. Şimdi burada tabii ki polinom bölmesi yaparak, yani buradaki küplü ifadeyi a eksi 1'e bölerek ikinci çarpanı bulabiliriz. Yani bölümü bulabiliriz ama hiç gerek yok. Çünkü ben biliyorum ki yukarıdaki iki parantezi çarptığımda sonuç bana bunu verecek. O zaman önce en yüksek dereceyi yakalamaya çalışıyorum. A ile neyi çarparsam a küp elde ederim? Tabii ki a kareyi. Daha sonra sabit sayıya geç. Çünkü sadece iki sabitin çarpımından işte buradaki sabit sayıyı yakalayacaksın. O zaman eksi 1 ile eksi 6'yı çarpmam gerektiğini elde ettim. Ama ortadakini bilemiyorum. Çünkü a kareli terimde, a'lı terimde hangisini seçersen seç tek bir taneden değil iki terimden gelecek. Dolayısıyla buraya da k çarpı a diyelim. Şimdi ortadakini bilmiyorum dedim ama bulabilirim. Mesela kareli terimi seçersem a ile ka'nın çarpımından k a kare gelir. Aynı zamanda eksi 1 ile a karenin çarpımından eksi a kare gelir. İşte ben kareli terimin katsayısının ne olmasını istiyorum? Eksi 3. O zaman buradan k a kare değerim bunu sağ tarafa attığımda eksi 2 a kareye eşit olurmuş. Yani k değerinin de eksi 2 olduğunu bulurmuşum. Şimdi bunları siliyorum. Artık ben buradaki ifadeyi tam olarak çarpanlarına ayırmış oldum. Çarpı diyelim. K kaçtı? Eksi 2 idi. Yani a kare eksi 2a eksi 6 da bir diğer çarpanım oldu. Şimdi amacım a'ları bulmakta ya. Bak burada birinci çarpan 0 olursa a eşittir 1 olur diyebilirim. Ki a değerim 1 olabilir. Bak 3'ün altında olduğu için. Pekala hocam, buradan kök geliyor mu gelmiyor mu? Nereden bileceğim a 1 mi değil mi? Çünkü 3. dereceden bir denklemin 3 kökü olabilir. Diğerlerini kontrol etmedik diyebilirsin. Tabii ki etmen gerekir. Nereden bileceğim? O yüzden hemen ikinci ifadenin bu sefer köklerine gitmeye çalışacağım. Burada çarpanlarını ayırarak köklerine gidemediğim için hemen diskriminanta bakıyorum. B kare 4 eksi 4 1 eksi 6 dediğimde deltam ne çıktı? 28 çıktı. O zaman buradan x1 ve x2 köklerimin eksi b yani 2 artı eksi kök 28 ki o da 4 kere 7 olduğu için 2 kök 7 bölü 2'ye eşit olduğunu bilirim. Yani bir tanesi 1 eksi kök 7'ymiş. İkileri sadeleştirirsem bir diğeri ise 1 artı kök 7'ymiş. Öncelikle 1 eksi kök 7 negatif ama benim buradaki a değerim 0'ın üzerinde olduğu için pozitif olmalı. Demek ki aradığım köklerden bir tanesi bu değil.
Pekala diğeri 1 artı kök 7. Kök 7 sayım 2'den büyük değil mi? Evet. O zaman ben buna 1 eklediğimde bir diğer kök aslında 3'ten büyük gelir. Dolayısıyla ben a'nın 3'ten küçük olduğunu biliyorsam bu da elenmiş oldu. Yani benim a değerim kesinlikle 1 oluverdi. Şimdi biz bu denklemi sağlayan x'lerini bulmak istiyorduk ve başlangıçta şöyle yorumlamıştık. Aslında bu y eşittir x ile f'nin tersinde x'in kesişim noktası. E, f ters burada morla çizilmişti. Y eşittir x'de biz burada çizmiştik. İşte ikisinin kesişim noktası tam burasıydı. Ve ben artık a'yı 1 olarak bulduğuma göre burası da 2 bölü 3 eksi 1'den 2 yani 1 birim oldu. Ama apsisi isteniyor. Sıfırın soluna 1 birim gidersem işte buradaki apsis değerim de eksi 1 olur ve sorumuzun cevabı da D şıkkında elde edilmiş olur. Gerçekten çok kazanımlı bir soru. Şimdi şöyle bir yorumlamaya çalışıyorum. Bileşke fonksiyonu mantığını kullandık. Ters düz bunların y eşittir x'e göre simetrik olduğunu kullandık. Analitik geometri bilgisi işin içine kattık. Üçgenin alanını işin içine kattık. Yine geometri bilgisi kullandık. Üstüne bir de 3. dereceden denklemin köklerini bulmaya gittik. Hadi diğer kökleri için 2. dereceden denklemin diskriminantından faydalandık. Soru fonksiyona girdi ama içine neler neler eklendi diyorum. Gerçekten çok sağlam bir soruydu. Bence derecelik bir soruydu. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur çözümüm. Lütfen güzel yorumlarını ve desteklerini ihmal etme. Artık 100.000 aboneye kavuşalım değil mi biz de kanal olarak? O yüzden sizden de desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi kendine ve hayallerine sadık kal.